Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Roblox'tayız ve Roblox'ta Marshmallow Obby oynuyoruz arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi <clears throat> bu kadar boyutta galiba tam şurada bitiyor diye düşünüyorum. Hadi o zaman hemen başlayalım. Bu arada yanımızda Angel Vave adlı arkadaşımız var. Hadi o zaman başlayalım. Hop, evet, ben buraya geçtim. Hop, sen de gel. Şimdi buradan gidiyoruz. Allah, düşmeyelim. Evet. Checkpoint'imizi aldık ve şimdi devam ediyoruz. Adam pro... Ah! Kestirme yaptım. <laughs> Burada kırmızılara değmiyoruz. Hiçbir şekilde değmiyoruz. Evet. 5'e geldik. Angel Vave'yi bekliyorum. Evet, bekliyorum şu anda. Videoda olduğum için bir hızlı gitmeye çalışıyorum. Evet, o da geldi. Şimdi ben devam edebilirim. Burada merdivenler var ve bu merdivenlerden geçtik. Buradan galiba aşağı atlayacağız diye düşünüyorum. Evet, geçtik. Checkpoint'imizi aldık ve şimdi devam ediyoruz. Bakalım Angel Vave'yi bekliyorum şu anda. Bakayım neredeymiş. Gözükmüyor. Aa, oyundan çıkmış. Galiba oyun falan mı attı? Her şeyi mor çeker misin abla demiş. Çekeceğim onu da ama hani hep Adopt Me, hani üst üste Adopt Me çekmek istemedim. Çünkü hani hep üst üste çekersem hani sıkılırsınız diye düşündüm. Allah! <laughs> Düştüm. Şimdi burada beyazlı morlu yer var. Buradan gidiyoruz. Evet, checkpoint'imizi aldık ve şimdi devam ediyoruz. Mavilere basmıyoruz. Adam Pro yazmış ama hani geçemiyor. <laughs> Adını Adam Pro yazmış. Şimdi bu sarı dairelerden geçtik. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Yeşillere basarak <laughs> burada yeşillere basmıyoruz. Allah. Bunu önceden oynamıştım ama unutmuşum. Allah. Evet, checkpoint'imizi aldık ve şimdi devam ediyoruz. Burada yere düşmememiz lazım.
Evet, yine sarı checkpoint'imizi aldık ve şimdi devam ediyoruz demeyeceğim bundan sonra. Evet, checkpoint'imizi aldık. Burada açık yeşile benzeyen tonda şeyler vardı. 15. 15'e geldik. Allah Allah. Ya değdim. Yanlışlıkla deyiverdim. Yine değdim. Yine değdim maalesef arkadaşlar. Hah, geçtim sonunda. <laughs> Orası ne de? Aa, bana zor geldi diyecektim ki evet zor gelmiş. Şimdi devam ediyorum. Evet. Şimdi burada <laughs> koltuklardan geçeceğiz. Geçeceğiz derken öldüm az önce. Hop. Evet, şimdi burada merdivenden çıkıyoruz. Bir an şunu görünce oyun bitti mi diyecektim. Daha 4, 5 dakika kaç, 4,5 dakika olmuş. Ya gitti. Tamam, şimdi düzgün. <laughs> Oradan düzgün bir şekilde atlayacağım. Atlamamız lazım. Çünkü düşüyoruz. Düşebiliyoruz. Evet, geçtik. Şimdi burada kırmızıya basmıyoruz. Hop. Evet, 20'ye geldik ve şimdi burada şuradan atlayarak kestirme yaptım. Ya senin yüzünden düşecektim az kalsın. O şey, siyah ekran yüzünden gidiyordum. Evet. Güzel gidiyorum. Burayı belki hızlandırırım ama canım istemiyor. <laughs> Evet. Yani şu anda hızlandırmadım. Görmüş olduğunuz gibi o yüzden. Evet. Şimdi burada marshmallow resmi var. Evet. Yeşil merdivenden mavi merdivene geçtik. Maviden sarıya geçtik. Şimdi sarıdan sarıya geçtik. Sarıdan yine sarıya. Maviye. Evet. Şu an nereye gidiyoruz? Evet. Böyle bir yere geldik. Şimdi bu sarılı yerden hoppik aşağı atladım. Şimdi devam ediyorum. Allah gidiyordum. Ay gidiyordum diyecektim ki gitmiyorum. Şimdi burada bloklardan geçiyoruz. Evet. Burada siyahlara değmiyoruz. <laughs> Değdim.
25'e geldik. Şimdi burada kırmızılara değmiyoruz. Hep kırmızı yapıyorsunuz. Evet. Allah. Hani hiç o bir çekmiyorum ya. Bir çekeyim dedim. Evet. Turuncu bloklardan git. Evet. Geçtik. Şimdi buralardan gidiyoruz. Diyecektim ki geçemedim. Evet, checkpoint'imizi aldık ve şimdi burada maviye basmayacağız. Aa, gidiyordum diyecektim ki gittim gerçekten. Evet. 30'a geldik. Burada sadece merdivenden mi çıkıyoruz? Evet. Ay, takıldım orada. Hoppilik. Heh. Aşağı atladık. Şimdi burada siyahlara hop hop değmi. Ya ne oldu ama? Yine mi merdivenden çıkıyoruz? Ben bu merdivenden çıkma olayını sevmedim. Orada checkpoint var. Aa, ben checkpoint almayı mı unuttum acaba? Şimdi çok dikkatliyim. Evet, şimdi burada bakalım. Yeşil galiba. <laughs> Aa, sırayla hepsine gidiyorum. Sıra sıra yapsaydınız ne olurdu ki? Evet, geçtik. Şimdi mor ince bloklardan hop birik hop direkt geçtik. Burada ne yapıyoruz? Evet. <laughs> Evet, ters gitmiyorum değil mi? Ne oldu? Aa, yine yanmışım. Nerede yandım acaba? Ya yanmışım yine. Nerede yanıyorum ben? Ay, gölgem benim dikkatimi dağıtıyor ama dikkatimi gölgem. Burada yeşil ince bloklardan geçtik. Checkpoint'imizi aldık. Şimdi tüm gazımızla devam ediyoruz. Burada turkuazlara, mavilere değmiyoruz. Allah'ım <laughs> ne hızlı geçiyorum. Burada şöyle ben ortadan gideceğim. Olmadı. Bir daha deneyelim.
Evet oldu. Şimdi burada <laughs> Allah böyle gidiyorum. Böyle gideniniz var mı? <laughs> Aa. Ha şey. Turunculardan. Turunculardan. Ya başka neyden gidebiliriz ki? Neden öldüm ki ben? Evet. Az önce neden öldüğümü anlamadım. Şimdi 40'a geldik. Güzel. <laughs> İlk atlayışta yandı. Dur gülmeyeyim yoksa benim başıma gelir. Gülme komşuna gelir başına. Alalım bakalım kimler var. Evet kimse <laughs> yok. Evet kırmızıları değmeden geçtik ve şimdi burada maviye değmiyoruz. Ya değdim. Allah Allah Allah. Hop dirik hop dirik hop dirik hop dirik hop. Hop dirik. Evet şimdi burada kırmızılara değmiyoruz. Biraz zor gibi görünüyor. Ya değdim. Legend Pro Panda. Legend Pro evet pandaymış. Sen takipçisin ya ben de takipçisiyim Legend Pro Panda'nın. Aa gittim. <laughs> Legend Pro Panda nereye gitti la? Nereye gitti ki acaba? Hop dirik, hop dirik. Aa gittim. Hop, hop, hop dirik, hop dirik. Evet şimdi bu kırmızıya değil. Ya çok zor. Burayı çok zormuş. Hem de bayağı bir zormuş ya. Öyle şey değil. Aha son bir tane. Hop evet geçtik. Şimdi burada beyazlardan hızlı hızlı şekilde geçiyorum. Aa ya düştüm. Hani video uzun olunca gelmesi de çok sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Yani video uzun olursa çok yavaş geliyor ama video hani kısa olduğu zamanlar <laughs> hani kısa sürede gelebiliyor. Şuradan Allah. Ya düşüyordum. Evet. Ay gidiyordum. Burada da düşmüyorum. Yani kim burada merdivenden insin değil mi arkadaşlar? Direkt atlayın böyle. <laughs> Ve bakalım bu ya mavi. Ya inanmıyorum. <laughs> Mavi, sonra kırmızı. Aa, nasıl değil? Mavi mavi mi o zaman? İnanmıyorum. Mavi mavi sarı. Mavi mavi kırmızı o zaman. Mavi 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 olamaz la. Olur mu? Mavi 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 olmaz. Evet, kırmızı sondaki. Evet, şimdi 45'e geldik. Güzel gidiyoruz. Bu video maalesef uzun olacak. O yüzden geç gelecek yani diyebilirim. Ya gittim. Mor kareciklerden hop. Ay. Evet. Bu kesin kaydırmalıdır. Evet, kaydırmalı. Hop hop, tekte geçeyim. Lütfen lütfen lütfen. Hadi hadi, bak bir tane kaldı. Evet, geçtik. Şimdi bu turunculardan geçiyoruz. Hop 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 hop. Evet, şimdi burada bir dakika. Aa, ama hızlı olmamız lazım burada. Hiç durmamamız lazım. Bloklar yok oluyor. Merdivenler. <laughs> Bir düşünsenize böyle, siz böyle merdivenden çıkıyorsunuz ve arkanızdan merdivenler yok oluyor. Çok korkunç olurdu bence. Hem de böyle düşerseniz şey olur. <laughs> Çok canınız yanar. Hop, evet. Şimdi bu <laughs> dedim az önce, gördünüz mü? Burada kırmızılara değmiyoruz. Ama benim space zıplama tuşum bir anda aksilik oldu. Evet, burada kırmızılara düşmüyoruz, değmiyoruz, değmiyoruz. Bak buranın aralığını çok yapmışlar az önce, o yüzden öldüm. Evet, şimdi bu, bu, bu. Allah, şu kafadan. Ya unuttum ki. Yo, bu değil, buydu. Bu. Bu. Sonra neydi? Buydu. Sonra bu değildi, buydu. Sonra bu. Allah. Ya öldüm. Bu. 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 Sonra tekrar bu. Sonra bu. Sonra bu en son. Evet, en sonuncusu da bu. Ya inanmıyorum.
Şu an kafam karıştı. Buydu, buydu. Sonra bu. Sonra bu. Bu en sonuncusu. Yo, o zaman bu. Bu hangisiydi ya az önce? Bu değil bu, aynen. Evet, sonunda. Sonunda geçtim. Evet, burada bunlara değmiyoruz hiçbir şekilde. Evet, şimdi Allah, burada üçgenimsi <laughs> ama birazcık hızlanmam lazım çünkü video çok uzun oldu ya. Sonra şey oluyor. Gönderilmesi yavaş oluyor. Siz sonra video nerede? Video nerede? Video nerede? Hani nerede video? Video neredeydi? Video nereye gitti? <laughs> Allah! Bloklar yükseldi. Ya ölmeseydim bir kere. Bir kere de tek tek açayım şunları ya. İlla hepsinde öleceğiz mi? Hop direkt hop direkt hop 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 direkt hop direkt hop hop hop. Evet. Bu arada Mega Easy Obby'nin devamı gelecek mi bilmiyorum. <laughs> Gerçekten onu düşündüm. Şu an aklıma geldi. Hani Obby yapıyoruz ya. Unutmuştum onu. Evet, güzel. Burada da normal koşarak geçebilirim ya. Orada düşülür mü? Şu an en önde ben varım ve bitiyor mu artık? Uhu. Aa, artık bitiyormuş. Hadi çok az kaldı. Evet, şimdi burada sarılara değmiyoruz. Allah, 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 Allah. <laughs> Dırıt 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 dırıt. Dırıt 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 dırıt. Evet. Burada bir şey yok mu? Sadece yürüyeceğiz. Evet, bitti arkadaşlar. Ben o zaman yavaş ya orada. Evet arkadaşlar, ben yavaş yavaş videomun sonuna geleyim. Gerçekten çok uzun oldu video. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Ve bitiyor. Dur sonunu da göstereyim. Allah'ım ya, burada ölünür mü? <laughs> Gerçekten. Sonu da bu şekilde. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Dur şunu alayım. Oo, çok güzelmiş. Bay bay. Hala oyalanacağım diye oyalanıyorum.